Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Bitcoin dün 93.700 seviyesine kadar indi fakat short pozisyonlar çok olduğu için oradan bir geri dönüş yaptı. Fakat bugünlerde sabit işte 94.000 seviyelerinde takılıyor. 7 Mayıs'ı beklediğini düşünüyorum. Çünkü 7 Mayıs'ta Fed faiz oranı belli olacak. Şu an önemli bir ölçüde sabit tutulacağı yönünde düşünülüyor. Fakat bu açıklamadan sonra saat 9.30'da bir basın toplantısı olacak. Asıl orada Powell'ın neler söyleyeceği önemli olacak. Dolayısıyla şu an gözler 7 Mayıs tarihinde. Dolayısıyla Bitcoin'de 94.000 seviyelerinde, 93.700, 94.000, 94.500 seviyelerinde takılıyor arkadaşlar. Orada bir akümüle olmuş durumda. Bugün size göstermek istediğim CME grafiği var. Bitcoin'in CME grafiği. Biliyorsunuz daha önce göstermiştim. Burada bir tobo, ters omuz, baş omuz formasyonu vardı. Bunun hedefini de daha önce göstermiştim arkadaşlar. Şimdi 128 bin dolardı. Burada bugün göstereceğim önemli bir durum var arkadaşlar. Burada bir gap oluşmuş durumda. Bir aşağıda bir de üst tarafta iki adet gap oluşmuş durumda. Bakın alttaki gap, onu da buradan işaretleyelim. Alttaki gap'in seviyesi arkadaşlar şurası 91.900, 92.000 dolar seviyelerinde. Üstteki gap'in seviyesi de şöyle şuradan işaretleyelim. Üstteki gap'in de alt seviyesi 96.485 dolar seviyesinde. Yani bir şurada bir gap var. Bir de şurada bir gap var. Bakalım ilk hangisini dolduracak? Mantıklı olan ilk alttakini doldurup ondan sonra yukarı doğru gitmesi. Fakat iki tane gap var ve bu gapler bakalım dolacak mı arkadaşlar? Bunu takip edeceğiz. Şimdi birazdan göstereceğim. İki tane destek bölgesi işaretledim. Onları göstereceğim arkadaşlar. İlk destek bölgesi zaten bu gap'e denk geliyor. İkinci destek bölgesi de şu buranın üst seviyesi 88.000 seviyeleri arkadaşlar. Dolayısıyla Bunu da takip edeceğiz. Şimdi Bitcoin grafiğine geçelim. Bitcoin grafiğine bakalım. Bakın bu üst dirence geldi. Fakat orada bakın zayıf kaldı ve buradan itibaren bu seviyelere kadar geri çekildi arkadaşlar. 94.300 seviyelerine kadar geri çekildi Bitcoin. Burada bir zayıflama var. Bir de 7 Mayıs tarihini bekliyor. Bakalım 7 Mayıs'ta güzel bir hareket gelecek mi Bitcoin'de? Şimdi X tarafına bakalım arkadaşlar. Bu da X tarafında bizim kanalın adresi Crypto Alpha 77 yazarsanız bizim kanalı bulup takip edebilirsiniz. Burada güzel grafikler, haberler paylaşıyorum. Şimdi ilk önemli haber Michael Saylor'ın MicroStrategy'si 1895 adet daha Bitcoin aldı. Yani 180 milyon dolarlık Bitcoin alımı yaptı dün. Ondan sonra burada bir altcoin'lerle ilgili bir haber var. En önemli kripto paralar diyor. Şu an odaklanılabilecek bu döngüdeki en önemli kripto paralar diyor. Neden önemli? Bunları gruplara ayırmış. Mesela şu mavi ile çizdiği kısım Grayscale'in portfolyosunda, yani yatırımcılarına sunduğu altcoin'ler: Ethereum, Lido, Maker, Bitcoin Cash, avax, Livepeer, ZEC, XLM, Mana, Solana, XRP, Near, Litecoin, Link, Ethereum, Aave, Bitcoin, Optimism, Sui, Filecoin, Basic Attention Token, Zen ve Tao. Burası Grayscale portfolyosundaki. Daha sonra bu yeşil bulut Coinbase 50 indeksindeki coinler. Şu kırmızı küme içindekiler de Made in USA, yani Amerika'daki üretilen altcoin'ler. Daha sonra bu sarı olan küme ise World Liberty Financial'ın satın aldığı altcoin'ler. Yani Trump'ın satın aldığı altcoin'ler. Nelerdi onlar? Ondo, Tron, ENA, Bitcoin, Aave, Ethereum ve Link, Chainlink idi. Ve bunların kesişimindeki coin'ler önemli arkadaşlar. Onu vermiş burada. Daha sonra evet burada arkadaşlar şey paylaştım. İki tane destek bölgesi paylaştım. Burada yükselen bir takoz formasyonu vardı.
Ve Bitcoin burada yükselen takoz formasyonu kırdı. Dolayısıyla burada iki tane destek bölgesi var. Birinci test bölgesi 91.670 dolar. İkinci destek bölgesi ise 88.536 dolar seviyeleri önemli destek bölgeleri. Daha sonra burada Ethereum'la ilgili bir haber var. Son zamanlarda çok büyük bir Ethereum akümülasyonu var arkadaşlar. Bayağı yüksek miktarlarda Ethereum satın alınmış bakın. Bayağı yüksek miktarlarda Ethereum satın alınmış. Onu gösteriyor. Ve daha sonra da burada Global M2 ile Bitcoin'in çakıştırması var arkadaşlar. Şöyle diyor. Bitcoin Global M2'yi 90 gün geriden izliyor diyor. Yakında da uçacak demiş. Bakın sarı olan Global M2 ve mum grafiği de Bitcoin'in grafiği. Ve bakın nasıl beraber aynı bu Global M2 izliyor. Şuraya kadar gelmiş arkadaşlar bakın. Şuraya kadar aynı şekilde gelmiş. Eğer Global M2'yi takip ederse daha uzun bir yolu var Bitcoin'in. Bu da güzel bir grafik. Daha sonra Raoul Pal bir sunum yaptı. Onun sunumunu göstermişler burada. Ona bakalım.
All driven by liquidity cycle.
Bakın 2012 cycle'ını gösteriyor burada. Burada işte Banana Zone dedikleri Mega Rally'nin olduğu kısmı gösteriyor. Daha sonra burada 2016 sezonundaki Banana Zone'u gösteriyor. Burada 2020 yılındaki Banana Zone'u gösteriyor. Ve burada da bu sezonu gösteriyor. Ve burada iki tane phase var demiş. Yani correction phase, yani düzeltmelerin olduğu iki bölüm var diyor. Biri burada, biri de burada bakın. İki düzeltme yapıyor diyor. Şu an biz ilk düzeltmenin olduğu yerdeyiz diyor bakın. İlk düzeltmenin olduğu yerdeyiz diyor. Burası da ikinci düzeltmenin olacağı yer olduğunu söylüyor Raoul Pal. Yani %35'lik düşüşler olabiliyor diyor burada.
Tekrar şuraya alalım. Evet, bakın. Banana Zone'da çok sağlam yükselişler oluyor. Eğer bu senede yaşarsak Raoul Pal'a göre çok güzel bir yükseliş olacağını söylüyor. Tabi bunlar arkadaşlar hepsi tahminler. Yani bunların hepsi tahmin ve teknik analiz arkadaşlar. Dolayısıyla kesinlikle olacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala destek olmak için kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı da videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar.